Herkese merhabalar arkadaşlar, Anime Mi Ne kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere yeni çıkan dokuz romantizm veya komedi animelerini derledik.
Videoya geçmeden önce eğer kanala abone değilseniz abone olmayı ve like butonuna tıklamayı unutmayın lütfen. Katıl butonumuz aktiftir. Katılan arkadaşlara teşekkür ederiz. Siz de bizleri maddi anlamda desteklemek istiyorsanız katıl butonu aracılığıyla desteklerinizi gösterebilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler. Dünyayı kurtardıktan sonra en güçlü kahraman Leo, daha sonra huzurlu insan dünyasında istenmeyen bir kişi olarak görülmeye başlar. Çok güçlü olan Leo sürgüne gönderilir. Bunun neticesinde Şeytan Kralı'nın ordusunda iş aramaya koyulur. Ancak şeytan ordusunda düzeltilmesi gereken birçok sorun, yapılacak çok fazla iş ve üstesinden gelinmesi gereken mali sorunları ve benzeri birçok sorunu bulunmaktaydı. Leo kendi gücüyle bazı şeyleri yoluna koyabilmek için çalışmaya başlar. Bu sırada Şeytan Kral Echidna ile karşılaşır ve ona neden insan dünyasını işgal ettiğini sorar. Bu sorunun arkasından ise hiç beklenmedik bir hikaye ortaya çıkar.
うわー、すごーい。私、風色琴音じゅうろくさい。この春からあの町で働くことになりました。
Hikaye İblis Kral'ın yenilmesinden ve dünyanın barışçıl hale gelmesinden on beş yıl sonra başlıyor. Okuldan mezun olan ve sihirbazlık yapan Kotone yeni bir ev bulmak için krallığa bağlı R P G Emlak'a ev sorar. Gerçekte R P G Emlak Kotone'nin işyeridir ve yarı insan, yarı Fa rahip Rufiye ve asker Rakira ile birlikte çeşitli koşullara sahip müşteriler için yeni ev aramalarına yardımcı olurlar.
この胸の高鳴りは。
Çoğunluğu eğitim gören genç Kunoichi olan tamamen kızlardan oluşan soyutlama taraftarı Akane klanında herkesin uyması gereken bir kural var. Erkekler tehlikeli varlıklar olduğundan onlarla etkileşime girmek yasaktır. Köpek takımının lideri Kunoichi Tsubaki gelecek vadeden mükemmel bir acemi ama erkeklerden konu açılınca kalbinde tuhaf bir his oluşmaya başladı.
Varno kıtasının en kuzeyinde Natra Krallığı'nın küçük ülkesi yatıyor. Kral Owen hasta olduğundan beri ülkeyi yönetme işi Owen'in son derece yetenekli oğlu Veliaht Prens Wayne Saleme Arbelas'ta düşüyor. Güzel ve yetenekli yardımcısı Nim Raleigh'in yanı sıra Wayne ulusu demir bir elle yöneten dahi bir prens imajını destekliyor. Bununla birlikte perde arkasında Wayne kendi ülkesini satarak ve görevlerden kaçarak vatana ihanet etme fırsatını sessizce umarak Natra Krallığı'nın en yüksek teklifi verene satmayı tercih eder. Tahtın yetkisini elinde bulundurduğu için hiç kimse Wayne'in ülkeyi açık arttırmaya çıkarmasını ve karını rahatça emekli olmak için kullanmasını engelleyemez. Tek yapması gereken kazancını en üst düzeye çıkarmak için küçük krallığın değerini yükseltmek. Ancak Wayne'in büyük planının başarılı olup olmayacağı henüz belli değil. Çünkü zekası çoğu zaman kendi beklentilerini bile aşıyor.
ベッドここでよかったかしら。
そこの空いてるところですよ。
そう、運命の事故はこの時起きたのだ。
Nagi Umino, kendisini yetiştiren ailenin biyolojik çocuğu olmadığını öğrenen on yedi yaşında bir lise ikinci sınıf öğrencisidir. Biyolojik ailesiyle ilk görüşmesine giderken görücü usulü bir evlilikten kurtulmaya çalışan popüler bir internet ünlüsü olan Erika Amano ile tanışır. Daha sonra Nagi ve Erika, ebeveynlerinin doğumlarından sonra yanlışlıkla ikisini değiştirdiğini ve şimdi onları görücü usulü bir evliliğe sokmaya amaçladıklarını keşfederler. Bunu kolaylaştırmak için Erika'nın ailesine ait bir evde yaşamaları sağlanır.
隣の席の阿波連レイナさんとは距離を感じる。
Küçük ve sevimli bir öğrenci olan Reina Aharen, mesafe ve kişisel alan belirleme konusunda oldukça kötüdür. Bazen yüzünüzden birkaç santim uzakta, bazen de kilometrelerce uzaktadır. Onun tuhaflıklarını anlamaya çalışan tek kişi sınıfta yanına oturan Raidu Motsuboshi'dir. Tehditkar bir yüzü var ama gerçekte zaman zaman çılgına dönebilen bir hayal gücü olan nazik bir çocuktur. Aharen-san wa Hakerenai, Raidu onun için Aharen'in silgisini aldığında tuhaf dostlukları gelişmeye başlayan tuhaf çifti takip eder.
衝撃的にうまい。
あ、本当か。よかった。
Halkın gözünde Fudo Aikawa ve Desumi Magahara hiçbir ortak yanı olmayan yeminli düşmanlardır. Kırmızı Gelato olarak bilinen Fudo, misyonu dünya barışını getirmek olan Gelato beş kahraman filosunun lideridir. Öte yandan Desumi, dünya hakimiyeti arayan kötü bir organizasyon olan Geçko'nun minyon lideridir. Ancak bu farklılıklara rağmen ilişkileri göründüğü gibi değildir. Desumi ve Fudo birbirlerinin gırtlağına yapışmış gibi görünmedikleri zamanlarda yasak bir aşkın peşine düşmeye devam ederler. Randevulara giden, birbirleri için tatlılar pişiren ve yoğun programlarına rağmen ellerinden geldiğince sık bir araya gelen İki tecrübesiz muhabbet kuşu kendi benzersiz ilişkilerinin yolunu açıyor. Fudou ve Desumi kamusal yaşamları dünyalar kadar farklı olsa da imkansız görünen aşklarının yürümesi için her şeyi yapacaklardır.
式守さん。
Izumi hayatı talihsizliklerle dolu bir lise öğrencisidir. Küçüklüğünden beri eve hep yara bere içinde gelirdi. Bu şanssızlığından dolayı günleri hep talihsiz olaylarla geçiyordu. Ta ki Shikimori ile çıkmaya başlayana dek. Shikimori her bakımdan harika bir sevgili. Tatlı, sevimli ve Izumi'ye inanılmaz derecede aşık. Ancak Shikimori'nin çekiciliği her zaman geçerli değil. Bazen olabilecek en havalı ama korkunç kıza dönüşüyor. Shikimori'nin talepkar mevcudiyeti ve Izumi'nin iyiliği için gösterdiği o içten ilgisi Izumi'nin nefesini kesiyor. Hem tatlı hem de havalı olan Shikimori'nin hayatına girmesiyle birlikte Izumi'nin talihsiz günleri son buluyor. İkisini de mutlu ve huzurlu günler bekliyor.
ねえねえロバート、私たちもいつか。
カレン、僕たち別れよう。
えっ
君の話には知性を感じない。
え
それじゃ、お幸せに。
Vestalis isimli ülke adına çalışan ve kod adı Alacakaranlık olan bir casus, komşu ülke Ostanya ile aradaki sürtüşmeyi durdurmak ve barışı sağlamak adına bir görev almıştır. Aldığı bu görevde Alacakaranlık, Ostanyalı bir politikacı olan Donovan Desmond'la yakınlaşmak mecburiyetindedir ve bu görevi başarabilmek için sahte bir aile kurmak zorundadır. Yetimhaneden sahipleneceği Anya ve Dikenli Prenses olarak bilinen Yor ile tanışıp bir yuva kuracaklardır. Lloyd Forger, altı yaşındaki yetim Anya'yı ve Aiden akademi öğrencisi rolünü oynamak için hızla benimser. Bir eş aradığında ise Yor Briar'a rastlar. Dalgın bir ofis çalışanı olan Briar, arkadaşlarını etkilemek için Twilight'ın eşi numarası yapar. Yor aslında Thorn Prensesi lakaplı bir suikastçıdır. Onun Lloyd ile evlenmesi mükemmel bir gizlenme olanağı yaratır. Anya ise normal bir kız gibi görünse de gerçekte bir esperdir. İnsanların zihinlerini okuyabilir. Gerçek kimlikleri ortaya çıkarmasına rağmen Anya'nın yeni ebeveynlerinin havalı gizli ajanlar olduğu için çok heyecanlı. Elbette onlara asla söylemeyecekti. Bu eğlenceyi mahvederdi. Casus, suikastçı ve bir esperden oluşan aile sadece rol oynuyor olsalar da çok geçmeden ailenin kan bağından çok daha fazlası olduğunu anlarlar. Arkadaşlar videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Instagram hesaplarımızdan bizleri takip etmeyi unutmayın lütfen. Bu arada yorum ve görüşlerinizi her zaman açığız. Bu videoları seviyorsanız, yeni tarz videoların gelmesini istiyorsanız hepsini bizimle yorumlar kısmında paylaşabilirsiniz. Şimdiden çok teşekkürler ve bir sonraki videoda görüşmek üzere.